Selamlar, bugün size H P V konusunda bilgi vereceğim. H P V, Human Papilloma Virüs demek. Aslında hepimizin bildiği genital siğil hastalığının mikrobu. Daha doğrusu virüsü. Şimdi H P V aslında iki yüz tip. Bunun kırk tanesi genital, yüz altmış tanesi de elimizdeki, ayağımızdaki sihirler. Peki bu genital sihirler neden bu kadar önemli? Çünkü genital siğil özellikle kadınlarda rahim ağzı kanseri ihtimalini normal popülasyona göre yüzde kırk arttırıyor. Genital siğil kadınlarda çok önemli. Çünkü kanser yapan prekanseröz bir virüs. Erkeklerde kanser yapmıyor mu? Erkekler her şeyde yırttığı gibi bunda da mı yırttılar? Hayır. Erkeklerde de kanser yapıyor fakat erkeklerde penis kanseri, haya torbası kanseri, skrotum kanseri yapma ihtimali milyonda beş, milyonda altı. Yani burada önemli olan eşlerimizi korumak, partnerlerimizi korumak, kadınları korumak. Peki korunmanın bu H P V geçişine bir etkisi var mı? En çok bunu söylüyor bana hastalar. Prezervatifle ilişki H P V'den korur mu? Size kötü bir haber veriyorum. Prezervatifle ilişki H P V'den korumaz. Geçme ihtimalini, bulaş ihtimalini tabii ki azaltır ama kesinlikle yüzde yüz bir koruyuculuğu maalesef yok. Neden yok? Çünkü H P V cinsel temasla bulaşıyor. Prezervatifi kilotlu çorap gibi her tarafına mı giyiyorsun? Hayır. Sadece penis tarafındaki lezyonları almayabilirsin. Ama özellikle pubik yağ dokusu, mons pubis dediğimiz yağ dokusundan oluşan etkileşimler ve tepkileşimlerle bu virüs bulaşabiliyor. Peki bunun bir ilacı var mı? İlacı yok. Ama biz hastalarımıza genellikle daha çok fitoterapik ürünler öneriyoruz. Fitoterapik ürünler derken bağışıklık sistemini arttırmamız lazım. Diğer virüsler gibi, adenovirüs gibi, koronavirüs gibi, yani vücut direnci düştüğü an H P V'nin siğil yapma olasılığı artıyor. Şimdi bu kırk tipini bahsetmiştim size. kırk tanesi genital demiştim. Bu kırk tanesinin yirmi tanesi de gerçekten çok önem taşıyor. Çünkü bu yirmi tanesinin kanser yapma ihtimali daha fazla. Evresinin bu konuda önemi var mı? Tabii ki çok önemli. Cinsel olarak aktifseniz yirmi beş yaşından sonra kadın hastalarımız için konuşuyorum. Mutlaka vajinal smear yaptırmalısınız. Vajinal smear'da H P V'nin vücuttaki viral yüküne göre, hastalık etkisine göre cin sınıflamasına mevcut. Cin sınıflamasında cin bir, cin iki, cin üç ve kanser olarak geliyor. Erken müdahalelerde, özellikle cin bir ve cin ikideki müdahalelerde bu virüsten daha az etkilenirsiniz. Fakat cin üç ve üzeri durumlarda virüste biraz daha uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Yani akıllarda kalacak olan aslında ana temel konu ne? Abi çok cinsel partneriniz olmayacak. Erkeklere sesleniyorum. Pipiyi her yere sokmayacağız. Bu bir. Önemli. Kadın hastalar için söylüyorum. Herkesle ilişkiye girmemek lazım. Gerçekten cinsel olarak historisini, tarihini iyi bildiğiniz kişilerle ve uzun soluklu ilişkiler yaşamak lazım. Kısa soluklu ilişkilerde H P V insidansı artar. İkincisi, sık kontrol yaptırmamız lazım. Senede bir kez kadın hastalar vajinal smear vermeli. Siğil olan erkek hastalarda H P V'nin genetik değerlendirmesiyle sihirlerin tedavisine bakmalı. Sihirlerin tedavisinde ne var? Sihirlerin hiçbiri tedavisiz kalmamalı. Ne demek istiyorum? Gerek genital bölge, gerekse rahim ağzı durumlarında. Sihir oluştuğu zaman o sihiri mutlaka almalıyız. Almanın üç tane ana yolu var. bir. Elektrokoterizasyon. iki. Soğukla yapma, kriyoterapi. üç. Asitli ve o lezyonları yakıcı kremler ya da solüsyonlar kullanma. Ben bu krem ve solüsyon olayını pek sevmiyorum. Kriyoterapiyi de seans seans olduğu ve sık doktora gelmeyi gerektirdiğinden dolayı çok sevmiyorum. Biraz böyle çözüm odaklı olmak lazım bu konularda. Onun için elektroterapi, sihirleri köküyle birlikte alma ve altını yakma, bildiğiniz dağlama buradaki en iyi tedavi yöntemi. Ne kadar çok sihiri yakıp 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 kurtulursak bu kadar iyi. Demek istiyorum. Bir tane bile çıksa hemen tedavi etmeliyiz. Onun için ben hastalarıma diyorum. Bir tane bile küçük çıksa hemen tedavi edelim. Erkek hastaların burada yapması gereken, hatta yaptıkları en büyük hata ne biliyor musunuz? Jiletle genital bölgeyi aldırma. Abi göğsünde aha bu kadar kıl var. Orası pasparlak olsa ne olur, olmasa ne olur? Jiletle alma, deriyi arpazlama. Bunu defalarca söylüyorum. Ya da çok pasparlak gezmek istiyorsan o bölgede o zaman kıl dökücü, tüy dökücü kremler kullanabilirsiniz. Ama deriyi arpazlamadan makinayı biraz daha uzun bir şekilde bırakarak dökümlü alma H P V ihtimalini azaltıyor. En azından sihir çıkma ihtimalini azaltıyor. Şimdi akıllarda soru işareti. Sihir çıkma ihtimali azalıyor ama sihirden kurtulamıyor muyuz? Erkekler genellikle üç ila beş yıl arasında vücudu H P V'ye karşı direnç geliştiriyor. üç yıl, dört yıl, beş yıl bununla savaşanlar sonrasında savaşı kazanabiliyor. Fakat bu virüs cilt altındaki hücrelerde derin yaşayabiliyor ve latent devri çok uzun. Latent devri uzun olduğu için yeniden bir travmada ya da yeni bir partnerden alınan yeni bir H P V tipinde yeniden hasta olma ihtimalleri fazla. O zaman ne yapacağız? Kontrollü bir cinsel yaşam sağlayacağız. Kontrollü bir cinsel yaşam ne demek? Tek partner, uzun ilişkiler ve sık doktor kontrolü. Çünkü H P V'nin özellikle kadınlar için şakası yok. Geçmiş olsun.